Eski günlerde Arap çöllerinde Kömür isminde parlak siyah gözlü bir genç erkek yaşardı. Kömür her gün kasabanın yakınındaki çok eski, korkutucu mağarayı ziyaret ederdi. Bu mağara eski zamanlarda sihirli masallara ev sahipliği yapmıştı. Bir gün Kömür mağaranın en dip yerinde parlayan bir şeyi gördü. Parlayan cisme doğru gittiğinde bu parlak cismin eskimiş ve üstü tozlanmış bir lamba olduğunu fark etti. Lambayı temizlemeye çalışırken lambanın içerisinden bir duman bulutu çıkmaya başladı ve bu bulutun içerisinde genç bir lamba cini görülüyordu. Lambanın içerisindeki cin Kömür'e üç dilek hakkı tanıdı. Kömür, kasabada ki insanların daha rahat bir hayat sürebilmesi için zengin bir hazine istedi. İkinci dileği de kasabadaki herkesin sağlıklı bir hayat sürmesini istedi ve son dileği de köyünü kötülüklerden koruyabilecek bir sihirli kalkan istedi. Cin, Kömür'ün bu isteklerini derhal yerine getirdi. Kasabaları aniden zenginlik ve bolluk içinde yüzmeye başladı. Hastalar bir anda şifasını buldu ve kasaba görünmez sihirli bir kalkan ile korunmaya başladı. Kömür'ün yardımseverliği ve cesareti tüm kasabalarda örnek kaynağı oldu. Lambadaki sihirli cin ise bir sonraki iyi kalpli insan tarafından bulunmak için tekrar mağaranın derinliklerine gizlendi. Kömür'ün bu masalında çocuklara yardımseverlik, iyilik ve hayallerin gücü hakkında ilham vermeyi hedeflemiştir. Evet çocuklar, siz de iyi bir insan olarak çevrenizdekilere yardımcı olabilirsiniz.